Hadi Makbuş. Hadi sen çok yoruldun. Yat artık. Daha benim oyuncaklar dünyasına gitmem gerek.
Ay dikkatli ol kızım.
Hı hı.
Hay aksi. Görüyor musun sen? Başımız beladan kurtulmuyor. Hakan da ortalarda yok. Allah Allah.
Sahi ya. Hakan neden bu kadar geç kaldı acaba? Neyse, oyuncaklar dünyasındaki durum daha acil. <gasps> Hakan. Hakan seni çok merak ettik ya. Ne oldu? Ne oldu?
Her şey bitti. Mahvolduk. İflas ettik.
Nasıl olur?
Oldu işte. Simge ve Volkan'ın hırsı yüzünden. Her şeyi kaybettik. Her şeyi, işimizi, bu evi, tüm birikimimizi kaybettik. Üstüne de bankalara borçlandık. Çocuklarım, okul taksitleri. Nana bunu nasıl yaptım ben? Neden izin verdim? Neden? Çocuklarımın geleceği avuçlarımdan kayıp gitti. Kendimi hiç affetmeyeceğim.
Yeter ama Hakan. Dur bir dakika. Sana böyle davranmak yakışıyor mu hiç? Hı?
Çok çaresizim.
Dur bakalım. Bak çocukların var. Onları düşün. Hem Makbuş'la ben de varız. Bırakma kendini. El ele veririz. Her şey eskisi gibi olur. Hiç merak etme. Hem ne var? Sıfırdan başlarız biz de. Birlikteyiz ya. Önemli olan bu değil mi? Çocuklar sağlıklı. Sen de öyle. Gerisini boş ver.
Sen bu söylediklerinde samimi misin?
Hı hı, tabii ki.
Hayatımız artık çok zor olacak.
Umurumda bile değil. Beraber her şeyin üstesinden gelebiliriz.
Nana iyi ki sen varsın. Ben ne kadar körmüşüm. Ben ne kadar aptalmışım. Sana hiçbir şey vaat edemem artık. Belki şu anda hiç param yok ama emin olduğum bir şey var. Hem de kesinlikle emin olduğum bir şey. Nana, ben Simge'den ayrıldım.
Ay yine mi?
Hayır, bu kez son derece kararlıyım. Nana,
Efendim?
seni seviyorum. Hem de dünyalar kadar çok seviyorum.
Hakan?
Nana, benimle evlenir misin? Ne olur hayır deme bana. Benimle evlenir misin?